Görür görmez başka yöne doğru kaçıyor arkadaşlar. Batmıyorsunuz. Görünmesini sağlıyor sanırım. Onun dışında otomatik kapatıyor diye FPS'e sabit. Ekran geldi ama sizde gelmiyor. Onu çözemedim. NPC'yi sıkarken kaçta tamire gitsin yeri arkadaşlar. Mesela %10'da tamire gitsin diyorsunuz NPC. Burası arkadaşlar, ara sıra farklı yapmak istiyorsunuz. Kar cephanesiyle sıkmasını istiyorum ben. Böyle olacak arkadaşlar burası. Şu alttaki başlıklara gelelim. Bu büyük ihtimal şey arkadaşlar. Eğer gemi yarımsa vur. Şu tikli olursa, yani ilk baştaki tikli olursa gemi yarımsa vur. Elmo ateş süper zırh arkadaşlar. Gemiyi nasıl kestireceğinize bağlı. Edet